on ikinci testimizin ilk sorusu büyük patlama teorisine göre yargılarının hangileri doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar şu an evrenin genişlediği görülmekte ve bu evrenin genişlemesinin öncesi düşünüldüğünde her şeyin küçük bir nokta halinde büyük bir enerjiye sahip olduğunu ve patlaması neticesinde kainatın, evrenin oluştuğu ifade ediliyor. Big Bang teorisi olarak da gözlemleniyor tabi bu olay. Ee, evrenin bir başlangıcı vardır. Evet, her şeyin bir başlangıcı var. Doğru. Evren genişlemektedir. Zaten bundan yararlanarak Big Bang teorisi ortaya atılmış. Evren oluşmadan önce aşırı sıcak ve yoğun bir haldeydi. Evet, bu patlaması neticesinde kainat, evren oluştu. Yani arkadaşlar buradaki ifadelerin hepsi doğrudur. İki, büyük patlama teorisine göre yine Big Bang teorisine göre yargıların hangileri doğrulamaktadır diyor. Evrende belli miktar hidrojen, helyum gibi hafif elementler vardır. Evet, bu, bu belirlemekte. Yapılan deneyler sonucunda hidrojen ve helyumun evrendeki oranı ile örtüştüğü görülmekte. Bu da doğru. Evrenin eş yönlü genişlemesi, yani bir noktanın e, çevresine yayılırken eş yönlü her taraftan genişlediğini bize göstermekte. Bu da doğrudur. Yani bütün hepsi doğrudur. Cevabımızın Adana olması gerekir. Yine arkadaşlar Hubble e, yasasına göre yargılarının hangileri doğrudur diye sorulmuş. Evren küçülmektedir diyor. Tabi Hubble teleskop arkadaşlar e, o dönemlerde yapılan en büyük teleskoptu ve bir bilim insanının soy ismi olarak e, ifade ediliyor. Ve arkadaşlar evrenin genişlemesiyle alakalı çalışmalarından dolayı e, evren genişlemekte ve Hubble yasasına göre arkadaşlar evren küçülmekte değil genişlemekte. İki, galaksilerin dünyadan uzaklaşma hızı dünyaya olan uzaklıklarıyla ters orantılı demiş. Aslında doğru orantılı. Yani arkadaşlar dünyamıza uzak bir galaksiyi düşündüğünüzde o bizden daha hızlanarak uzaklaşmakta. Yani bize yakın olanların hızı, uzaklaşma hızı küçük, bize uzak olanların uzaklaşma hızı büyük. Ondan dolayı bu yanlış, ters orantılıdır demiş. Aslında doğru orantılı. üç. Galaksiler birbirlerinden uzaklaşmakta. Evet, evrenin genişlemesinden dolayı galaksiler birbirlerinden uzaklaşmakta. Yani cevabımız yalnız üç Ceyhan olması gerekir. Dördüncü sorumuz yine büyük patlama teorisinin açıkladığı kozmik fon ışımı ile ışınımı ile ilgilidir şeklinde bir soru sorulmuş. Bakın bundan bir sonraki soru aslında bu olayı biraz açıklıyor. İsterseniz önce beşi çözelim, sonra dördü çözelim. Bakın şöyle yapalım. Büyük patlamadan üç çarpı on üzeri beş yıl sonra daha önceleri yüksek yoğunluktaki elektronlar ve fotonlar nedeniyle yol alamayan ışık evrende yayılmaya başlamış ve fotonlar serbest kalıp evrenin ilk elektromanyetik sinyalini oluşturmuşlardır. Evet. Arkadaşlar bu Big Bang teorisini doğrular nitelikte. Ee, Büyük patlama teorisinin bu şekilde açıkladığı ışınım kozmik ardalan ışıması veya kozmik fon ışıması olarak ifade ediliyor. Şimdi dördüncü sorumuza geri dönelim. Büyük patlama teorisinin açıkladığı kozmik fon ışınımı ile ilgili olarak yargılanan hangileri doğrudur? bir. Evren her yerinden eşit şiddette gözlemlenir. Evet. Kara cisim ışımasıdır. Evet. Kozmik fon ışıması, ardalan ışıması. En kısa dalga boylu ışımadır. En kısa dalga boylu ışımalar enerjisi en büyük olan ışımalardır. Yani gamma ve X ışınları gibi. Ama maalesef büyük patlama teorisindeki kozmik ardalan ışıması en kısa dalga boylu değil. Ondan dolayı da bu ifademiz yanlıştır. Cevabımız bir ve iki yani Ceyhan olması gerekir. Altıncı sorumuz, yargılarından hangileri leptonlar ile ilgili doğrudur diyor. Temel parçacıklarından en hafif olanıdır. Arkadaşlar e, maddeyi hadronlar ve leptonlar olmak üzere ikiye ayırdığımızda leptonlar elektron, elektron nötrinosu, müyon, müyon nötrinosu, tau, tau nötrinosu şeklinde temel parçacıklardır, tekil parçacıklardır veya noktasal parçacıklardır e, ve alt parçacıkları yoktur. Hadronlar ise üçlü kuarklardan oluşur. Hadronlar ise kuarklardan oluşur, pardon. Baryonlar ve mezonlar olmak üzere ikiye ayrılır. Baryonlar üçlü kuarklardan, mezonlar da iki, ikili kuarklardan oluşuyorlar. O halde leptonlar temel parçacıkların en hafif olanları, doğru. Zayıf nükleer kuvvetlerle etkileşime girerler. Evet, leptonlar arkadaşlar güçlü nükleer kuvvet hariç, o dört temel kuvvetten sadece güçlü nükleer kuvvet hariç diğer bütünüyle etkileşime girer. Hepsiyle. O halde zayıf nükleer kuvvetle etkileşime girer bilgisi doğrudur. Proton bir leptondur. Arkadaşlar proton bir baryondur. Üçlü kuarktan oluşmuştur. O halde lepton ailesine girmez. Cevabımız bir ve iki yani Bursa olması gerekir. Yedinci sorumuz baryonlar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş. Baryon, nötron bir baryondur. Evet, üçlü kuarklardan oluştuğu için nötron bir baryondur. Hatta iki D kuark bir U kuark bir araya gelerek oluşmuştur. iki, iki kuarkın birleşimiyle oluşur. Hayır, iki kuarkın birleşimiyle mezonlar oluşur. Mezonlar parçacıklar içerisinde en ağır olanları olandır. Evet, baryonlar içerisinde arkadaşlar üçlü kuarklar olduğu için e, bunlar e, parçacıklar arasında en ağır olanları baryonlardır. Bu da doğrudur. Cevap bir ve üç yani Ceyhan olması gerekir. Sekizinci soru, temel parçacıklar ile ilgili yargılarından hangileri baryon ve mezonlar için ortak özelliktir? Hem baryon hem de mezon için. Pauli dışarılama ilkesine uyarlar. Evet, atom altı parçacıklar arkadaşlar Pauli dışarılama ilkesine uyarlar. Yani e, atıyorum elektronun yönü, pardon elektronun e, kuantum sayıları aynı olacak şekilde diyor. Kuantum sayıları aynı olan e, bir elektron varsa e, başka bir elektronda kuantum sayıları o an o değerlerde olamaz. Yani bir yeri birden fazla madde işgal edemez. O elektron oradaysa aynı kuantum sayısı başka bir elektron olamaz diyor. Buna Pauli dışarılama ilkesi diyoruz. Tabi bunu atom altı parçacıklara diğerlerinde uyarlıyoruz.
iki. Yükleri elektronun eksi bir, sıfır ve bir katı şeklindedir. Arkadaşlar yükleri temel parçacıkların elektronun e, baryon ve mezonlar için konuştuğumuzda baryonlar ve mezonlar için elektronun eksi bir ve sıfır katı şeklinde gerçekleşir. Doğrudur. Bir kuark ve bir karşıt kuarktan oluşur. Hayır. Bir kuark ve bir karşıt kuarktan oluşmuş mezonlardır. Baryonlar için ortak değil arkadaşlar. O halde cevabımız bir ve iki yani deniz olması gerekir. Dokuzuncu sorumuz fotonlar ile ilgili aşağıdaki verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? Yüksüzdür. Doğru. Atom içinde bulunmazlar. Evet. Işık hızıyla hareket ederler. Evet fotonlar. Karşıt parçacığı nötrinodur. Hayır. Fotonların karşıtı kendisidir. Ondan dolayı bu yanlış arkadaşlar. Elektromanyetik kuvvetlerin taşıyıcısıdır. Evet. Temel, e, dört temel kuvvetten arkadaşlar elektromanyetik kuvvetin kuvvet parçacığı e, fotonlardır. O halde ifademizden, ifadelerimizden sadece denizli, deniz cevabı yanlış cevaptır deriz. Onuncu sorumuz nötronlar ile ilgili aşağıda verilen özelliklerden hangisi yanlıştır diyor. Elektrik ve manyetik alanda etkileşmeye girerler. Nötrinolar arkadaşlar bunların e, aslında temel kaynakları e, yıldızlardır ve etkileşimi neredeyse olmayacak kadar az. Yani şöyle deniliyor, e, yüzlerce, binlerce veya milyonlarca nötrinoyu dünyanın bir tarafından gönderseniz dünyanın içerisinden geçerek hiçbir etkileşime, etkileşime girmeden dünyanın öbür tarafından çıkan parçacıklardır olarak ifade ediliyor. Nötrinolar kütlesi, enerjisi, yükü sıfıra yakın parçacıklardır. Keşfedilmeleri zordur arkadaşlar. bir. Elektrik manyetik alanda etkileşime girerler. Hayır. Etkileşimi neredeyse yok denecek kadar az olan parçacıklardır. Bu yanlış. Şimdi diğerlerine bakalım. Diğerleri doğru çünkü. Kütleleri sıfıra yakındır. Evet. Enerjileri de yükleri de. Temel kaynakları yıldızlardır. Evet. Yakalanmaları çok zordur. Evet. Madde içerisinde hiçbir etki yapmadan geçebilirler. Evet. Yani cevap Adana olması gerekir. on birinci sorumuzda kuarklarla ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Arkadaşlar üç, şey pardon altı çeşit kuark vardır. U kuark, D kuark, S kuark, C kuark, B kuark ve T kuark olmak üzere altı çeşit kuark vardır. E, hadronların yapı taşlarıdır. Evet, hadronlar, hadronlar e, üçlü ve ikili kuarklardan e, oluşmuş, yani baryonlar ve mezonlar olarak ifade ediliyor. Yani bir doğrudur. Temel taneciklerdir. Yani biz buna noktasal parçacıklar veya tekil parçacıklar veya temel parçacıklar diyoruz arkadaşlar. Bunlar da le, e, fermiyonlar ailesine girer aslında. Leptonlar ve kuarklar fermiyonlar ailesi grubundadır. Evet, temel taneciklerdir. Yani daha alt parçacıkları yoktur. Spinleri sıfırdır. Arkadaşlar kuarkların spinleri bir bölü ikidir. Onun için bu yanlış olmuş. Cevabımız bir ve iki yani Ceyhan olması gerekir.
on ikinci sorumuz aşağıdaki temel parçacıklar ile ilgili verilen özelliklerden hangisi yanlıştır diyor. Yanlış. Baryonlar parçacıkların en ağırıdır. Evet. Baryonlar, sonra mezonlar, sonra da leptonlar şeklinde kütle sıralaması vardır arkadaşlar. Kütlesel olarak bu şekilde ifade ediliyor. Bir de aklınıza şöyle kalabilir. Leptonlar tekil parçacıklar, yani tek parçadan oluşuyor. E, mezonlar ikili kuarklardan, baryonlar da üçlü kuarklardan oluştuğu için en ağırı bu, sonra bu, sonra bu şeklinde kıyas yapılabilir. Bir doğru. Hadronlar kuarkların birleşmesiyle oluşur. Evet, hadronlar, baryonlar ve mezonlar hadronlardır arkadaşlar. Üçlü ve ikili kuarklardan oluşur. Doğrudur. Mezonlar üç kuarktan oluşur. Yanlış. Mezonlar iki kuarktan oluşur. Bir kuarkla farklı bir kuarkın karşıtı bir araya gelir. D. Leptonlar temel parçacıklardır. Evet, tekil, temel, noktasal parçacıklardır. E. Kuarklar daha küçük parçalara ayrılamazlar. Evet, e, daha alt parçacıkları yoktur arkadaşlar. Temeldir, tekildir, noktasal parçacıklardır. Yani cevabımız Ceyhan olması gerekir. Evet arkadaşlar, bu testimiz de bu şekilde bitti. Diğer testlerimizde tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, esen kalın. Kanalımızdan ayrılmayın. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar.